Dostum. Ay sizin mi? Lan ben sona kaldım.
Selena, Selena.
Ula ben niye kızların arasına düştüm? Hı! Ben de. Hayır. Hayır. Bu puanı almam lazım. Bırakın beni. Hadi bakalım ilk oyu bize sunuyor. Sen gideceksin ki. Alayım da bu turu.
Elinin körüne giderim Safiye.
Selam herkese, bugün sizlerle Outlaster yani Survivor oynayacağız. Oyunun amacını biliyorsunuzdur zaten, Survivor oynayanlar bilir. Oynayanlar ne alaka, izleyenler. Oyunlar oluyor. Onları kazanan kişi kurtuluyor ama kaybeden kişi eleme potasına çıkıyor. O birilerine oyluyorsunuz. Onları da oyladığınız kişiler en fazla kim oy alırsa o kaybediyor.
Sırada günün sorusu var.
Bugünün sorusu şeyini birinden aldığımı hepiniz biliyorsunuzdur belki. Çünkü izlenmem gerekiyor. Aslında bu video ile alakalı değil, sadece bu sorularla alakalı bir şey. Sizce böyle günün sorusu gibi sorular sormaya devam edeyim mi? Bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi yavaştan başlayalım. Razor razor. Yalnız serverda kimse kalmadı be. Dolu bir server'a gitsek iyi olacak. Evet, hemen bir tane oyuna girdik, hemen başlıyor. Oyunumuzda Türk olan kişiler de var galiba. Hadi bakalım, kendimize bir isim seçiyoruz. Benim şeyim böyle kalsın. Renk seçeceğim. Ha. Bunlar VIP. İyi o zaman böyle kalsın. Ağrı seçebiliyor muyum? Her şeyi de VIP ile satmasaydınız iyiydi yalnız. Hadi bakalım, oyunumuz başlıyor. Buradaki amaç 3 tane takım lideri seçiyoruz oylamayla. Ve o takım liderleri de kendi takım üyelerini seçecek. Ben tabii ki de kendime oy vereceğim. Takımlarımız Tapavua, Sacambu, Urubaxi ve ben seçilmedim. Evet, bunlar ne biçim bir yürüyüş. Bir saatte varır herhalde. Heh, sonunda vardı. Ula beni seçin, beni. Kimse beni seçmiyor. Dışlanıyorum. Ula ben niye seçilmiyorum ya? Blue. Blue beni alsın, orada Türkler var. Blue please. Blue. Blue beni al. Dostum. Ay sizin mi? Lan ben sona kaldım.
Selena, Selena.
Ula ben niye kızların arasına düştüm? Hayda. Beni almadınız, ayıp ettiniz ama. Baksana bunlar dans ediyor. Dostum niye böyle bir şey yaptınız ya? Oğlum bu erkek galiba. Sen niye arkamda dans ediyorsun? Ah. Hey ben geldim. Allah, hadi, hadi. Kazarak bir şey bulacakmışız. Lan ben tıklayamıyorum. Haydi. Ha, basılı mı tutacağım? Ben niye basacağımı anlamadım ki. Heh. Q'ya basıyormuşuz. <laughs> Kaybettik. 4 olan kazanıyor bu arada. Hadi bakalım bunlar yakalayabilecek mi? Abi bulamadı. Aa, sıradaki biz olacağız. Next up yazıyor. Abi Q'ya basınca kazıyormuşuz. Ben bunu bilmiyordum ki. Yukarıda yazılar yazıyordu. Ben onları geçtim. O yüzden olmamış galiba. Abi bir tanesi buldu. Bizim takımdan mı o? Yo, bizde puan bile yok lan. Aha, sıra bizde. Bu sefer bulacağım ama. Az önce oyunu kavrayamamıştım. Şimdi öğreneceğim şimdi. Q'ya bastır. Hadi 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 hadi. Ya bunda. Yakala bunu. Lan. Ya. Kazandı ki bunlar ya. Hadi dostum bir tane bulun ya. Abi bunlar yendi ki. Öf. Hadi bakalım dualarımız sizinle. Oğlum bunlar hala oynuyor mu? Kazandı bunlar. Ne yazıyor bu ya? Kaktik. No kaktik. Bir şeyler yazıyor ama. Dostum. Aa. Savaş yapıyorlar orada. Ben alacağım, ben alacağım. Aa, kaptırdı. Başka birisine kaptırdı. Hadi. Siz getirin. Siz getirin. Bizim takımdan birisi getirsin. Hadi. Kim getirdi? Kim getirdi? Kim getirdi ya? Ay, au. Tamam. Tamam. Çözdüm olayı. Çözdüm, çözdüm. Önde başladım biraz. Hadi. Hadi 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 hadi. Hı. Hı. Ben de. Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de. Hayır. Hayır. Bu puanı almam lazım. Bırakın beni. Ya.
Abi biz nasıl olabiliriz? Ben en kötü takıma düştüm ya. Abi. Ha, eleme yerine gidiyoruz. Eğer beni elerseniz. Neyse. Zaten 5 kişiyiz ya. Adamlara bak. 4 kişi kalacağız. Bizi süper safetli. Yo, süper safetli değilsin sen. Lina'ya eleyeceğim ben. Elinde süper safetiyle geziyor ama güvenemezsin sen ona. Ben seni oynayacağım lan. Heh, Lina. Ver şunu. Heh. Verdim. Lan ben niye orada duruyorum hala? Lina yaktım seni Lina. Herkesin gizli bir yeteneği mi varmış? Ne varmış? Şansı mı varmış? Böyle bir şey dedi ama anlamadım. Hadi bakalım ilk oyu bize sunuyor. Hayda, beni niye oyladınız lan? Kalmeli mili mili Lina. Ha, ben buna vermişim. Süper Safet dedi. E sen gideceksin ki. La, bana niye oy verdiniz lan? Hayda, video bitecek. Anna, video bitti la. Hadi son kişi de Lina'ya vermiş olsun. Alayım la bu turu.
Elinin körüne giderim Safiye.
Hayda lan, benim ne suçum var? <laughs> Lan beni niye oynadınız? Eliminated lan, bir bay yazıyor. Lan. Lan video bitti.
Acun abi meşaleme galiba çorba koyuyor.
Hayda, beni niye elediniz lan? Lan beni elemeseydiniz de çok iyiydi. Lan ben bu oyunu yapardım. Bak parkur gelmiş. Ben bu oyunu ya vallahi yapardım ya. <laughs> Abi ciddi misiniz? Video 11 dakika sürdü ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz like atın. Kanalımı sevdiyseniz abone olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Lütfen beni sorgulamayın. Diğer müzikleri kullanınca telif hakkı yiyorum. Bu yüzden bu müziği koydum.